Bugün yine oraya gittin. Kaza yerine. Daha doğrusu onun sustuğu yere. Senin içinde de o gün bir şeyler sustu. Farkındasın değil mi? Bir çocuğun sessizliği bazen bir ömrün en yüksek sesi olur. Ve sen hala o çığlığı duyuyorsun. Ama asıl çığlık senin içinde kalandı. Çünkü o gün sadece onu değil, kendini de kaybettin. Ve evet, sen hala kendini suçluyorsun. Sadece birkaç saniye dönüp bakabilseydim. Keşke o topu tutmasaydım, keşke bağırabilseydim. Biliyorum o keşkelerin içinde yaşıyorsun. Ama o keşkeler seni hayatta tutmuyor. Seni geçmişe hapsediyor. Ve şunu duymanı istiyorum. Senin hiçbir suçun yok. Karşılamaya çalıştığın yük çok büyüktü ve senin omuzların çok küçüktü. Bazen hayat çocukların taşıyamayacağı yükleri omzuna yükler. Senin hatan değil. Hiçbir zaman da olmadı. Peki şimdi ne yapacağız biliyor musun? O çocuğu geri getireceğiz. Kaybolan seni. Sana şunları söyleyen sesi geri getireceğiz. Artık yalnız değilsin. Artık affedildin. Artık güvendesin. Çünkü o küçük çocuk şu an burada olsaydı sana şunları söylerdi. Ben seni hiçbir zaman suçlamadım. Neden sen kendini suçladın? Bunu birlikte iyileştireceğiz. Sessizlikten konuşmaya, geçmişten şimdiye, kendinden tekrar kendine.